Merhaba arkadaşlar. Şu anda Mali dinlemektesiniz. Merge Tactics. Devam edelim. Zaten sezonda sıfırlanacak ya. Şunu biraz daha oynayalım. İlk elden lose almak istediğimiz için bu arada çar koymuyoruz. Yoksa haydut'a tıklardık. Çünkü lose aldığımız zaman 4 iksir kazanırız. Bu bize avantaj sağlıyor. İlk elden kazanmak o kadar da mühim değil. Max 3 hasar yiyeceğiz zaten. Sıkıntı değil. Haydut'umuza tıklayalım. Marketi görelim. Çok güzel. 2 level okçu. Mükemmel. Barbar da alabiliriz bu arada. Barbar'a da ihtiyacımız var. Şimdi ilk el okçuyla başladığımız için okçu kraliçeyle kompu gidebiliriz. Şöyle okçu 2 yapalım. Şuna tıklayalım. Bence olur ya. Şu şekilde. Gerçi Prens'in şarjlanması güzel. Biraz haydut'a arkalı koyalım. Prens şuradan şarjlayalım. Frontline'ın arka tarafı ittirsin değil mi? Zınk! Orada Dızo'yu keselim hemen hızlıca. Ardından 2 level şövalyeyi kesebiliriz. Lose alabiliriz. Hiç sıkıntı değil bu arada. Ya kazanacağız gibi duruyor aslında. Haydut tek başına taşıdı orayı. Vay anasını ya. Yani 4 iksir avantajı gerçekten çok iyi bu arada. Güzel bir win. Güzel bir win. Şimdi güzel kartlar gelmesi lazım ki iş yapalım. Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun hocam? Ya ya ya. Ya ya. Full ver. Full ver. Bakalım rakipler ne oynuyor? Güzel. Goblin oynuyor. Goblin oynuyor. Ha, daha belli değil ne oynadı. Büyük ihtimalle şey oynuyor. Hortlak. Güzel. Okçu kraliçe oynayan yok. Okçu kraliçeyi biz oynarız. Şimdi Haydut'u biraz arkadan basma sebebim agroyu almasın diye. Çünkü Haydut'un alan stun'ı ve atılması ve hasarı çok güzel gerçekten. Yani dediğimde hiç sıfır atıldı. Son bir tane atıldı dümenden de. Atılmasan da olurdu be. Haydut dinliyor. Uyumam lazım. Sabah işe gideceğim. Gecenin vakti video çekiyorum. Yani işteyken video çekemeyeceğim için şimdi çekiyorum. Barbarinho. Tıklaminho. Güzel. Şu an güzel bir şey yakaladık. Haydut'u bir geriye alalım. Önden çarımız ölsün. Valkyrie'ye tıklamamız lazım. Haydut'a tıklamamız lazım. Şimdi biraz riskli. Ha, bilemedim. Bilemedim, bilemedim. Keşke ikisine birden tıklayabilsek. Haydut 3'e giderse 3 level Haydut güçlü. Şimdi lobide Haydut oynayan yok. Gördüğüm kadarıyla, yanlış görmediysem, değil mi? Haydut 3'e gidebilir. 3 level Haydut'un avantajı da çok iyi olur. Şu anda early game'de sayılırız. Burayı kaybedeceğiz gibi duruyor. Adam bir canı vardı. Elense iyi olurdu. Elendiği zaman çünkü 5 iksir alacağız değil mi? Güzel. Okçu onu da öldürsün. Harikasın. 4 iksir aldık şu anda. Güzel. Board biraz daha toparlayabileceğiz. İki kişi bir canda kalmış. Şimdi şöyle tıklayalım haydutumuza. Barbar 2 yapalım. Barbar'a tıklayalım. Barbar 3 yapalım.
10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. İskelet satalım. Pekka ile oynayalım. Haydut'a buff verelim. Okçu kraliçe geldi, güzel. İşte. İşte bu. İşte bu. Yeah. Yeah. Pekka'da frontta biraz zor zaten. Yeteri kadar canı var. Hasarı da fena değil. Yani bir tane vursa benim için yeterli. Evet, asas oynayan adam varmış. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Ne yapacağız? Sağ taraflı koyacağız okçu kraliçeyi. Biraz ön taraflı koyacağız. Zaten okçu kraliçenin özelliği her işimizi görüyor. Bar koyduk adama. Aynı zamanda bir kişi de eğlenecek. Oradan 5 iksirimizi alacağız. Hayatımıza devam edeceğiz. Çok güzel olacak. 10 numara olacak. 5 yıldız olacak. 24 JDR 42 plaka mı lan o? Turk musun? Turyenski. Şöyle yapalım. Alalım. Pekka 2 daha makul. Sat alamıyoruz. Oo, sonraki tur alırız. Acelemiz var mı? Alsak iyi olur aslında ya. Ama Pekka'yı satmamız gerekecek. Haydut'u satabiliriz. Haydut'u da satmak istemiyorum. Haydut istiyorum çünkü. Şu an board'umuz iyi aslında ya. Satmamıza gerek yok. Bir canlı adam oynuyoruz ama iki tane 3 level çarı var. Biraz sıkıntı. Keşke alsaydım demek zorunda yapmakın olmakınla beraber kalmam inşallah. Pekka iyi vuruyor şu an. Ama Haydutinho öldüğü için bir de alan stun yiyoruz orada. Onu bir an önce öldürmemiz lazım. Güzel. Burayı yendik gibi duruyor. Aynı zamanda arkadaşı yedik. Diğer arkadaş da elendiği için basit bir win. Hızlı bir win. Güzel bir win. Daha oynardım ben ya. Hoca erken bitti hoca. Çıkacağım tekrar oyna. Hızlı. Hızlı hızlı. Girelim oyunumuza. Bir iki gün aynı şey geldi. Goblin 2 yapabiliyoruz. Assassin Goblin oynayabiliriz şu an. 2 level Goblin yapmayalım. Şimdi bu arkadaşla oynayacağız. Ha, yapabiliriz ya 2 level Goblin. Az hasar yiyelim. Şimdi sol taraftan şövalyeyi vursun. Fokus alsın. Bir Goblin daha tıklarız. Aa yok. Altın şövalye var. Altın şövalye varken Goblin tıklanır mı? Dızo. Bıçağını sapla bakayım oğlum namına ona. Naz saplıyorsun ha hızlı hızlı. Bam bam bam. Hadi lan gelecek. 4 iksirimizi alacağız orada. Aynı zamanda altın Giga Chad'i alacağız. Giga Chad'le beraber board'umuz çok güzel olacak. Bir de kraliyet hayaleti gelirse dadından yenmez gale. Gelmedi. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Geldi kraliyet hayaleti de. Oh yeah. Hell yeah. Aynı zamanda Goblin'den de şu çarlardan gelirse Dızo'yu erken 3 level yaparız. Erken 3 level Dızo bıçağı sokar çıkarır. İyi vurur. Yapıştırır.
Beklemeye devam. Fight'ları bekliyoruz. Fight'ımızı atıyoruz. Adamın prensesine çok güzel pozisyon vermişiz. Alan bir şekilde vuruyor. Ama gayet güzel yendik. Bir tane daha vurmasa iyi olurdu. Yenemedik mi lan yoksa? Yenmişiz. Ulan dümenden yendik, anasını satayım ya. Kaybetsek de olurmuş bu arada. 4x'e de alırdık. Kârı geçerdik. Stonks. Misal yapmakınla olmakınla beraber ikinle. Gel bakayım şöyle. Giga Chad 2 oluyor. 2 level Giga Chad diyorum sana ya. Şimdi kimle oynadığımıza bakalım şöyle. Backline'de bir tane okçu var. Şöyle okçuya gönderelim onların hepsini. Okçuyu hızlı öldürelim. Ardından zaten frontta 2 tane çarı var. Biz 4 çarla beraber onu bombalamastiko yaparız. Fantastico bombalamastiko. Güzelinyo. Yapıştırınyo. Bak nasıl kesiyoruz ha. Pekka niye Giga Chad'e döndün ki? Yakıştı mı Pekka? Sen git Pekka ile işi bile. Zo nasıl bıçaklıyor Pekka'ya? Bam bidi bam bidi bidi bam bam yapıyor orada. Güzel. Temiz bir win daha. Diğer arkadaşların oyunu da biterse bir an önce. Bombalamastiko Prensesinho'yu yendi orada. Geri gelelim board'umuza. Şimdi 2 level Giga Chad'e basıyorum. Bastım. Hop. 3 level Dızzo. Dızzo yaptık. Şöyle buff'ımızı açalım. Şimdi bu buff zaten arkada bulanlar daha fazla hasar veriyor. Öndekiler daha az hasar veriyor. Bu güzel bir buff. Şimdi zaten bizim kekolarımız olduğu için. Şimdi sağ tarafa atlatmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Şöyle atlatalım Dızzo'yu. Hepsini oraya atlatmayalım. Diğer taraftan agroyu bombacıya alsın diye bunu atlattık. Güzel. Prenses orada Dızo bombalamastiko yaparken sol tarafta da kraliyet ailesi yendi ve adama 5 vurduk. Bar koyduk. Gayet güçlüyüz. 3 level Dızo. 3 level Dızo yok ediyor. Fenerbahçe'nin yıldızları leveliyle aynı. Biliyorsunuz Fenerbahçe 3 yıldız. 5 yıldız değil. Yani 5 olduğunu söyleyenler var bazı rivayetlere göre ama öyle bir şey yok. Mızraklı Goblininho geldi. Dızo 4 level olur mu? Çok zor ya. Çok zor ya. Şöyle bunu 2 level yapalım. Alalım, market dönsün. Evet, hiçbir şey gelmedi. Sol kolum yanıyor. Yanıyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok. Sağ taraflı Dızo atlasın. Oradan kesin bakayım onları. O özelliğini basamadan tek atan iniyor ya. Abi işte bu ya. Ne özelliğini basabildi ne argümenti. Giga Chad. Neler yapıyorsun ya? İyi hocam ya. Pekka alır onları ya. İyi vurursa. Yok, alamayacak. Stun yiyecek şimdi. Tak. Evet.
Elense iyi olurdu bizim için. Şimdi ne verdi? Dızo verdi. Aslında Dızo gidermişiz ya. Şöyle buna basalım. 4 gobline çıkalım. Şunu satalım. Bunu 2 yaptığımızda ilave iksir alacağız. Bombalamastiko'ya basalım. Kraliyet hayatına basalım. Bombalamastiko'yu satalım. Rakibimizi inceleyelim. Orta taraflı. Hafif sağ taraftan yine. Güzel. Dizilimde hiçbir sıkıntı yok. 2 level Goblin Machine lazım bize. Neden lazım? Çünkü daha fazla stun atması lazım. Dızo bıçakları saplarken bir yandan da winimizi kutlayalım. 3 level Pekka'sı varmış. 3 level Pekka'nın canı 5.5 neredeyse 1300 vuruyor. Vurduğunu yamultuyor aslında bak bak. Tak. Ama elendi. Yani 3'ümü yedi benim oradan. O da zaten AFK adamı yeniyordur diye. Yenemedi lan AFK adam. <laughs> Basit bir win daha. Basit bir win daha. Basitinho, Vininho, Alinho, bir el daha girinho. 6 birlik. Hiç gerek yok. Daha fazlasına zamanı tutmaya, ve tutmaya. Luz alalım burada. Gigaçede basalım sonra. 4 iksir kazanıp bir çar daha koysana. Başka bir evrende en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Erken bir goblin belki iyi olurdu aslında. O yüzden acaba makineye mi bassam acaba? Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarında hapsetmeler, yıldızların hırsızları mı var? Kimse kekolar oynamıyor. Biz oynayalım. Zarayla namını yapalım. Luz alabiliriz bu arada, hiç sıkıntı yok. 2 level Giga Chad yapmamız 5 çar koymuş lavuk. 2 level Giga Chad yapmamızın bizim çok büyük faydası olur ama 6 yersek çok büyük sıkıntıya gireceğiz. Öldük amına koyayım. Pat. Bir caninho kalınyo. Bu saatten sonra lose alamıyor. Alırsak inyo, erken eleninyo. Bir el daha girinyo o zaman da. Bizim kelime haznesinyo. İyice şey yemiş ki. Gel bakayım şöyle. Hayda, Gigaçe'de de basmak lazım şimdi ama lose da almamak lazım. Şunu bu arada bir inceleyelim. Sıkıntı. Sıkıntı. Of, bilemedim. Bilemedim. Bilemedim iyo.
Bayağı low roll olduk ya. Yani Giga Chad'e basacağımıza ilk başta aslında Dızo Goblin'e de bassak olurmuş. Asas açardık hiç yoktan. İki tane şey sıkıntı. Of of Giga Chad ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Ama kaybettik gibi duruyor. Kaybedemeyiz. Kaybedemeyiz. Okçu. Okçu kızım. Kızım lütfen. Kızım lütfen ölme. Lütfen. Lütfen. İşte bu. İşte bu. Giga Chadinho. 3 level olunyo. Beni taşıyınıyor. Hadi bakalım. Evet, yarrağı yerin yine. Oy oy. Oy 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 oy. Mate mate. Come on. Rısın da yo. O da tuzo. Nanda ya. Nane. Şimdi sol taraftan Gigachad'e koymasın. Gigachad'i şöyle koyalım. Sol taraftan Barbara vursun o şey. Princinho. Sağ tarafta onları aslında sıkıntı yaşayacağız ama yani geçti artık zaten. Evet. Giga Chadinho benim sağ taraftaki 2 levelinho. Ağır şey yedi. Fokus yedi. Bombalama Stiko'nun alanının dışında kalıyor. Ama burada kaybettik gibi duruyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çabaladık. Elimizden geleni yaptık. Bir el bar yediğimiz için kaybettik. Erken elendik. Bazen de olmaz. Bazen de olmaz ya. Şans oyunu sonuçta. Yani kartlar gelir gelmez falan filan. Ne diyor? Okumadım, bunu ilk kez görüyorum. Her iki iksirden bir sonraki tur artı bir iksir kazanırsın. Her iki iksirde bir sonraki tur artı bir iksir kazanırsın. Şimdi 4 iksirim var. Artı 2 4 gelecek de 6 mı gelecek? Bir de bir kaybedeceğiz. Oha ananı avradını. Fena steklenecek iksir. O zaman öyle yapalım ya. 2 tur falan böyle lose alsak. İyi, iyi para bu arada ha. Bakalım şimdi kaç gelecek. Şimdi 4 pasif geliyor. 8 oluyor. 4 kaybettik. 12 oluyor. Acaba hangisi öncesinde hangisi geliyor? 14 olduk. Vay anasını avradını. Bir şey tıklamayacağım ya. Max 4 hasar yeriz. 4 hasar da yiyelim, hiç sıkıntısı yok. Ama şöyle yapalım. Şunu tıklayalım. Seni satalım. Okçu kraliçeye tıklarız buradan da. Erken bir okçu kraliçe 3 level falan yapsak uçarız ya. Tamam, çok güzel iksir kastık şu an. Bir iksir zarardayız aslında. Artı 2 iksire veriyordu. Neyse. Sıkıntı değil. Sıkıntı yok kardeşim. İnanılmaz bir taktik denedik. Patlarsak tam patlayacağız. Çıkarsak tam çıkacağız. Bekliyorum. Bekliyorum. Beklemeye devam ediyorum. Hadi artık. Bit artık. Hemen hızlı kaybettiğim için diğer arkadaşları bekliyoruz tabii de. Deniyoruz ya. Biz de bir şeyler deniyoruz. Biz de kendimizi. Yani biz de deriniz.
Valkür. Gel bakayım şöyle. Çok güzel oldu board'umuz bir anda. Hiç beklenmedik bir anda. Board'umuz iniyor. 10 numara. All iniyor. Şuradan iksir aldık. Bunu arttırdık. Bunları sattık. Döndürdük. 2 level bombalı mastiko yaptık. Sattık. 6 iksir güzel. 6, 8 iksir. Artı bir gelecek oralardan zaten. Şimdi lose alamayız. Öyle bir lüksümüz yok. Yani tek char'la falan lose alıyorsak alırız da. 2 level Valkyrie'miz var. Çok güzel tanklar. Okçu Kraliçinyo'yu 2 level yapmak lazım sadece şu an. Şu an gayet board'umuz güzel. Bir tane Barbarinho lazım. Barbarinho'yu koyduktan sonra iyice rahatlayacağız. Alalım. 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 Barbarinho niye gelmiyor? Güzel. PK. Sat. Sat. Okçu Kraliçe 2. Seni sat. Para kas. Sat bunu. Valkür. Sonraki tur alacağız. Şimdi bu tur sonunda değil mi? Okey. Okçu Kraliçe yok et onları. Adam frontta oynuyor Okçu Kraliçesini ha. Böyle keserler. Adam aynı şeyi oynuyor bende neredeyse. Composition. Ama bizim erken para avantajımız sayesinde, üstün taktiksel dehalarım sayesinde aynı zamanda arkadaşı eyledik. Böylelikle daha rahat bulabileceğiz istediğimiz kartları. Okçu Kraliçeyi mesela 3 yaparız. Haydut iniyor. Sen şöyle gel bakayım. Haydut 3 level. Ananı avradını. Pekka'yı satıp Okçu Kraliçe'yi tıklayıp Okçu Kraliçe 3 level. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz ya? Ya şöyle. 3 level haydut. Bir tane vuracak sekecek. Bir tane vuracak sekecek. Bir tane vuracak sekecek. Diye düşünüyoruz. Bakalım öyle olacak mı? İlave artı %80 hasar veriyor. Şöyle bir arkadan oynayalım. Şöyle koyalım, iyice tanklasınlar onu. Okey. Vur sek oğlum. Da da da. Ananı avradını. Of ananı avradını. Of ananı avradını. Neler yapıyor level haydut ya. Nasıl içinden geçti lavun. Par koyduk. Par koyduk, yok ettik. Neler oldu öyle? Ekonomi, erkin ekonomi. Kasmamızın faydaları. Güzel oldu ya. 10 numara 5 yıldız ha. Şöyle ananı avradını. Para yok. Satabileceğimiz bir şey var mı? Mega Knight satsak. Olur ya. Zaten yeteri kadar güçlüyüm. Hoppala ve de cuppala. Hadi bağcılar köşe başında bekliyor ayanlar. Ayan ablalar. İki tane 3 level çarım var. Biri 5 kostluk, biri 4 kostluk. Bu halde de kayıp. Oyda. Gel bakayım şöyle. Hadi de Zoe'yi de koyalım bu arada.
Zırto. Ne dursun lan oğlum namına? Okçu kraliçe vur bakayım lan. Tak tak tak. Haydutinho tek başına alınıyor zaten yani. Baksana nasıl sekiyor, stunlıyor. Bitti. Tertemiz bir win değil mi? Bu tertemiz bir win değildir de. Nedir? Bana bunu söyler misiniz lütfen? Bir elde atalım. Atalım. Sonra da yatalım. Uykumuzun tadına varalım. Saat zaten 2'ye gelmek üzere. Sabah 6'da kalkacağım ben güzel kardeşim. Haydutinho gelinyo. İlk el lose alınıyor ama. Şöyle bakalım arkadaşlar, çok güzel lose'umuzu alırız. Bir çar öldürebilir miyiz peki? Şöyle bakalım. Yok abi, bunları öldürmeye bombacının yüzü geçme. Bombacı biraz kötü ya. Yani aralarında gerçekten gördüğüm en kötü çar. Yeteri kadar hasar vuramıyor. Hani alan vuruyor ama işte yani öyle bir alan gereksiz bir alan. Buna basınıyor. Giga Ched'i alınıyor mu yoksa bombacıyı yükseltemiyoruz doğru. Satınıyor, buna basınıyor. Güzel. Valkyrinho alınıyor. Okçu kraliçinyo. Neler oluyor? Şu board'un güzelliğine bakar mısınız ya? Daha dakika bir gol bir ya. Sollu koymuş çarları Valkyr Haydutinho. Sek bakayım oğlum bir. Aha. Dzone'un bıçaklar sert geldi. Ha, Dzone da bıçaklayacak. Of, Mega Knight hayır diyor, ben diyor. Sersemleyeceğim. Mega Knight niye alan vurmuyor ya? Bir daha sekti de hocam yani hiçbir vatana millete hayrın yok ya. Böyle olmaz. Neyse en azından şey aldık. İksir aldık. Para aldık diye demek istiyorum aslında da. Ekonomi ananı avradını. Ananı avradını. What the fuck is going on bro? Mesela aa siktir ya. Şimdi şöyle bir şey yapalım kardeş. Şöyle de yapabiliriz kardeşim. Şöyle değil mi? Aynen. O taraftan kaçıralım haydutu. Değiştiremedik. Mega Şövalye tanklasın diyecektim. O güzel. Haydutinho. Hemen bir stun at bakayım oğlum onlara. Harikasın. Harikasın hayatım. Çok güzelsin. Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safane. Çünkü yüzünden, gözümdeki aynalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali. Ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna. Beni de al yanına. Oh, oh.
Havuzdaki karakter sayısını arttırıp aslında kişi sayısını da arttırabilirler. 4 kişi az. Ya tabii hızlı bitmesini istiyorlarsa ayrı mevzu da. Hızlı bitiyor ya oyunlar. Ya zaten aslında baktığında böyle olması gerekiyor. Hızlı bitmesi lazım. Yani çok böyle oturup da böyle yarım saat bir oyun oynayacak değilsin. Yani Clash Royale gibi bir şeye bakıldığında TFT'de oynuyorsun. Ama TFT normal yani. Yani bilgisayar başında ya telefonunda oynanıyor eyvallah da. Bar koyduk arkadaşa. 6 vurduk. 6. Vurduk böyle. Gece gece video çeker kafam iyi değil. Hiç iyi değilim. Gittin gideli inan denedim okçuları. Ama hiç iyi değilim. Oh. Biz sen gittiğinden beri ne haldeyim. Ah sevgilim ne olur da kal deseydin. Biliyorum ben istedim. Git dedim sana. Çok güzel barbarını arkaya ettirdik. Yine de hiç iyi değilim. Prenses orada benim okçu kraliçeyi saplaya iniyor da. Yendik ya. 4'te vurduk. Eledik arkadaş. Hiç iyi değilim. Gittin gideli inan denedim gizlemeyi. Ama hiç iyi değilim. Çok güzel. What the fuck bro? I just wanted to move that here. Okay. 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 Okçu kraliçe tek başına da alır zaten. 4 hedefe birden vuruyor. Anasını avradını. Bütün çarlar bir okçu kraliçe 3. Saçmalığa bakar mısınız? <laughs> Yani alt tarafta var alabileceğim tabii ki de. Para yok para. Para olsa alırız. Okçu kraliçe şimdi yok edecek zaten hepsini. Şeyden stun yemedikten sonra Goblin Machine. 4 vurur muyuz peki? Vurduk. Of yok ettik lavuğu. Beyler bayanlar. Sevgili izleyenler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve beraber benimle kasa açmaya var mısınız? 3 kıvılcım. Ananı avradım. Çok iyi oldu bu. Hakikaten iyi oldu ya. Çok kötü oldu. Teşekkür ediyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın.